Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, pirinç bütün poşet 75 liraya düşüyor. Şu şekilde hepsi indirimli arkadaşlar. Şöyle fiyatlarına bakalım. Ciğer, taze ciğer arkadaşlar. 49 liraya düşüyor tavuk ciğeri. Şu şekilde köfteler de indirimli arkadaşlar. Köfte, kıyma. Şu şekilde fiyatlarını çektim. Dana kıyma 139 lira. Dana kuşbaşı 149 lira. İnegöl köfte 135 lira. Piliç baget arkadaşlar 79 liraya düşüyor. Piliç kalçalı but. Piliç baget de indirimde. Bu da 109 liraya düşüyor arkadaşlar. Piliç bonfile 175 liraya düşüyor arkadaşlar.